Arkadaşlar iyi akşamlar. Bugün e, portakallı kek yapalım. Çok güzel olur kış için. E, tam portakalın da zamanı. dört tane yumurta var. Ben kırdım. E, ılık olsun yumurtalarımız. Püf noktaları bunlar. Bir tane de su bardağı şeker. Bir su bardağı yoğurdumuz var. Bir çay bardağı da portakal suyu. Bir paket kabartma tozumuz var. Bir tane portakalın da ince rendenin ince kısmıyla rendelendi. Şimdi şekerle yumurtaları ben çırpacağım. Arkadaşlar yumurtayla şekerimizi ben çırptım. Şu kıvamda olacak. Yalnız size e, yağı söylemeyi unutmuşum. Bir su bardağına yakın bir parmak eksik. Bunda bir kaşık tereyağı var. Geriye kalanı sıvı yağ. Tereyağlı çok güzel oluyor portakallı kek. Döküyorum ben. Bu da bir bardak yoğurdumuz, söylemiştim zaten. Bir çay bardağına yakın portakal suyumuz. Şöyle bir hafiften çevirelim. Sonrasında unumuzu ölçelim. İlk önce bir su bardağı. Eleyelim muhakkak arkadaşlar. Elemediğimiz zaman kekimiz güzel kabarmaz. Portakallı kek de çok harika oluyor. Güzel kokulu. Hem de çok güzel kabarıyor. Ben şöyle ölçüm belli benim. beş kaşık iki, bir su bardağına tekamül ediyor. Şu an ben iki su bardağı un yaptım. Ama işte undan una, markadan markaya değişiyor bu kıvam. Kabartma tozumuzu da açalım. Kabartma tozumuzu da eleyin muhakkak. Portakal kabuklarımızı atalım. Bir tane portakalın kabuğu yeterli. Zaten suyunu da koyduk. Şöyle kıvamına bir bakalım.
Fazla mikserle çırpmayalım arkadaşlar. Spatulamızı bir şöyle toparlayalım. Hem de unun kıvamına bakmış olacağız. Buna bir yarım bardak daha un istiyor arkadaşlar. İki buçuk su bardağı yeterli olacak herhalde. Evet, dediğim gibi iki, iki buçuk su bardağı unumuz tam kekin kıvamını verdi. dört yumurta arkadaşlar, bir su bardağı şeker, bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, tereyağı karışımı, bir su bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu, iki buçuk su bardağı un. Malzememiz bunlar. Kalıbı da ben tereyağla yağladım. Donsun diye dolaba koydum. Kalıbı şey olmasın, yapışmasın şeyimiz, hamurumuz diye. Şimdi ona dökeceğim. Fırınımızı da açalım. yüz seksen dereceye ayarlayalım. Evet.
Bir, bir dakika.
Arkadaşlar hepsini şöyle kalmadan kalıbımıza döküp koyalım. Şimdi şöyle şuraları temizleyelim. Birkaç tane vuralım. Havası çıksın. Fırınımızı ben çalıştırdım. beş dakika çalıştıktan sonra yüz seksen derecede kırk dakikada pişer kekimiz. Arkadaşlar kekimizin üzerine pudra şekeri serpiyorum ben. Çok güzel lezzet de veriyor. Artı görüntüsü de çok güzel oluyor.
Love me do.